Var tabii ki sinirli hala. Benim kalemi yakalayıp bir an önce hamle yapmak istiyor. O yüzden şah D1. Şimdi ne oynarsınız?
Tekrar
Oytun?
Şahı Şah D4.
Berre?
Şah D4.
Ege?
Şah D4.
Umut?
Şah C. Kafam karıştı.
Söyle.
Siyah şah mı? Evet.
Evet, siyah şah.
Şah C B Şah C4.
Zeyno?
Şah D4 ya da C.
Evet, tabii ki doğru cevabımız C4. Niye? Şimdi artık kaleyi korumasına ihtiyacı var. Şah yine kızgın bir şekilde C1 geliyor. Peki şimdi ne oynarsınız? Ege?
Vezir B3.
Şah o. Tamam mı?
Şah vezir B3.
Tamam Berre?
Şah C3. Şah B3.
Oytun?
Şah B3.
Şah D3.
Şah B3.
Zeyno da şah B3 diyor. Evet, doğru cevabımız şah B3. Çünkü şahın biz hep önüne geçiyorduk değil mi? Şah bizim karşımıza gelsin istiyorduk. Hatırlıyorsunuz değil mi? O yüzden şah B3 oynadık. Şimdi şah artık yine geldi kalemizin üzerine ama artık yiyemez değil mi?
Evet.
Artık biz onu koruyoruz. Peki şimdi ne oynarız biz? Ne oynar siyahlar? Ege?
Düşünemedim.
Berre?
Kale D2.
Zeyno?
Kale öğretmenim kararsız kaldım. Kale E2.
Umut?
Kale B2.
Oytun?
Ben de kale D2.
Kale D2 diyorsun. Ege?
Kale D2.
Neden peki kale D2? Sebebi ne? Söyle Berre.
Ben B dedim. Öğretmenim sonra aşağıya indiririz.
Ama sıra beyazda.
Oynadıktan sonra öğretmenim E2 dedim çünkü söyleyebilir miyim?
Böyle oynadı.
Çünkü ama
Hayır Zeyno, bekle. Şimdi hamleni yaptıktan sonra düşünmüyoruz değil mi? Hamleyi yapmadan önce düşünüyoruz. Bu buraya gelince bak böyle gelme şansı var.
Zaten öyle geldi.
Zaten böyle gelecek çünkü kurtuluşu o. Değil mi? Kurtulmak isteyecek.
Gitsin yine. Ben E2 dedim ya.
Evet, bir düşünelim bakalım ne oynarız? En doğru hamle nedir? Hadi bakalım 1'e 2 jelibon.
Söyledim.
Bekle onu. Oynayacak mı?
Otur bakalım.
Kale B2.
Kale B2 de yanlış. Çünkü bir amacımız yok. Kale B2'ye geldin, şah dedin, şah da kaçtı.
Şah kaçıyor sağ tarafa, değil mi?
Ya da bu tarafa da kaçabiliyor. Kale B2 de yanlış.
Hiç mi bu?
Düşünelim birazcık.
Buldum.
Şahın nereye gitmesini istiyoruz? Nereye gitmemesini istiyoruz? En kısa sürede mat yapmaya çalışacağız. Tamam?
Tamam.
Zeyno.
Kale H2.
Kale H2 geldin. Böyle oynadım.
Siyah bende.
Yine olmadı. Kaçtı yine.
Tamam, gidiyor Kale E2.
Berre. Kale E2'yi biraz önce anlatmamış mıydı? Kale E2 geldim, böyle geldim.
Aşağıya in.
İndiğimde kaçtım. Bak normalde şahı bizim kenarda tutmamız lazımdı ama tutamadı.
İşte babam.
Öğretmenim sıra bende. Öğretmenim buldum.
Söyle Zeyno.
Öf. Tamam.
Umut.
Kale C kale C2.
Tamam anladım.
Sonraki hamleyi de söylersin.
Peki sonra?
Neden kaleci 2 Umut?
Ne?
Neden kale C2? Amacın ne?
Beyaz ne oynar?
A1 oynuyor.
Kaleci 2'den sonra beyaz nereye oynar?
Tamam, güzel. Evet, A1 oynar. Sonra?
Kaleyi aşağıya indirir.
Aferin sana. Umut'a 3 jelibon.
Al bakalım.
Tebrik ediyorum. Aferin sana. İşte kastettiğim bu. Ne yapacaksın? Hamleyi yapmadan önce düşüneceksin. Şimdi sen nereye oynarsan oyna, ben ne yapıyorum? Hep C1'e kaçıyorum değil mi? E2 oynadın, C1'e kaçtım. D2 oynadın, yine C1'e kaçtım. H2 oynadın, ben yine C1'e kaçtım. Demek ki bu C1'de bir sıkıntı var. Amacım ne? Buradan böyle kaçabilmek. Tamam mı? Çünkü köşeye gidersen kendimi sıkıştırırım. Niye köşeye gidip kendimi sıkıştırayım ki? O zaman sen ne yaparsın? C1'e gelmemi engellersin. Kale C2 artık şah C1'e gelebiliyor mu?
Hayır.
Artık gelemiyor.
Hayır.
Buraya gelebilir mi? Ama buraya gelebilir.
Hayır.
Gelebilir mi?
Hayır.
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 Buraya da gelemez. Mecburen nereye gidiyor? Şah A1'e gidiyor ve siyah oynar kazanır.
Aşağı in.
Mat eder.
Şimdi alabilirsiniz. Melike öğretmenim birer